iman la ilahe illallah kabullenişi içinde yaşamaktır bu da nedir Allah'ı kabul etmek değil Allah'a kabul etmek iman değildir dedik iman ilah olarak sadece Allah'ı görmektir bunun için kelime-i tevhid laboratuvarda çözülecek olsa anlamı ve içeriği itibariyle kelimeyi tevhidi çözdüğümüz zaman ve da Türkçeleştirdiğimiz zaman diyelim iki şey çıkıyor karşımızda. Bir la ilahe bir de illallah çıkıyor. İki şey birincisi Allah tam başka hiçbir ilahın olmayacağını kabul etmektir. Önce Allah'ın dışında otorite, güç önünde boyun bükülecek. Peki efendim, denecek her şeyi reddetmek. Önce red var kelime-i tevhidde. Sonra da tek güç teslim olunulacak her sözüne peki denecek tek güç olarak Allah'ı kabul etmek bir red var bir kabul etmek var red dolmadan kabul etmek Ebu Cehil'de vardı ama iman ehli değildi Allah'ı kabul ediyordu güçlerden bir güç olarak kabul ediyordu büyük serveti olan yaşatıp diriltebilen, öldürebilen güçlü biri olarak görüyordu Allah'ı. Her insan böyle görür zaten. Her insan böyle görür. Ama kafir veya bu anlamda mümin olmayan yatağa düştüğü zaman tıp çaresiz kalınca Allah diye birine sığınır. Mümin ise Allah'ı esma-ı hüsnasıyla ve bütün sıfatlarıyla ikrar eden mümin ise Allah'ın şafi isminin yani hastalığı da veren şifayı da veren olduğunu dipdiriyken de kabul eder sen Rabbim bana sahip çıktıkça ben sağlam kalabilirim sağlıklı sıhhatli yaşayabilirim diye düşünür hasta olunca da Rabbim hastalığı da sen verdin şifayı da verebilirsin diye teslimiyet gösterir.